Ramazan Şenliği programımızın on altıncı gününden herkese merhabalar. Nasılsınız çocuklar? Herkes iyi mi? İyiyiz dediğinizi duyar gibiyim. Harikasınız çocuklar. Hoş geldin Dorukcuğum. Sen nasılsın? Hoş bulduk öğretmenim. Ben de çok iyiyim. Harikasın Dorukcuğum. Öğretmenim. Efendim Doruk. Ben bugün Ali Kuşçu diye birisini duydum. Ee Dorukcuğum? Ana kim olduğunu dinliyorum. Siz biliyor musunuz onun kim olduğunu? Biliyorum tabii ki de Dorukcuğum. Ali Kuşçu tüm dünya bilir. Gerçekten de öğretmenim. Ona ben dinliyorum. Şimdi anlatayım, sen de öğren o zaman Dorukcuğum. Çok sevinirim öğretmenim. Çok teşekkürler. Ali Kuşçu dünyaca ünlü Osmanlı padişahlarımızdan olan Fatih Sultan Mehmet Han zamanında yaşamış ünlü bir bilim adamıdır Dorukcuğum. Ayın haritasını çizmiştir Ali Kuşçu, biliyor musun? Hatta NASA Uzay Araştırma Merkezi ayda bir yere Ali Kuşçu'nun ismini vermiştir. Gerçekten mi öğretmenim? Evet Dorukcuğum. Öğretmenim gerçekten de çok dahidir, dilin adamıymış Ali Kuşçu. Evet Dorukcuğum. Ali Kuşçu'yu herkes bilir. Ben de öğreneceğim şimdi öğretmenim. Ayrıca Ali Kuşçu ayın güneşten ışık alarak parladığını söylemiş çocuklar. Ne? Güneşten ışık alarak mı parlıyormuş ay? Evet Dorukcuğum. Ay güneşten aldığı ışıkla parlıyormuş. Nasıl yani öğretmenim? Ben hiç bir şey anlamadım. Dorukcuğum, sen fosforu biliyor musun? Evet, biliyorum öğretmenim. Fosfor nasıl yanar Dorukcuğum? Fosfor geceleri yanar öğretmenim. Evet, peki geceleri yanar fosfor, doğru söylüyorsun ama nasıl yanıyor Dorukcuğum? Yani gündüz aldığı ışıkla yanıyor öğretmenim. Evet Dorukcuğum, işte ay da aynı bu şekilde parlıyor geceleri çocuklar. Gündüz güneş ışınlarından aldığı ışıkla geceleri parlıyor ayda. Aa, şimdi anladın öğretmenim. İşte böyleymiş Dorukcuğum. Ali Kuşçu da bunu söylemiş. Harika bir geniş öğretmenim. Ne kadar da değişiktir sistem işte. Evet Dorukcuğum, gerçekten de çok değişik bir sistem. Ayrıca Ali Kuşçu güneş saatini de bulmuş çocuklar. Güneş saatini ne bulmuş? Evet Doruk, Dorukcuğum, Ali Kuşçu güneş saatini de bulmuştur. Eskiden insanlar şu an, şu an kullandığımız saatler gibi saatleri kullanmıyorlarmış. Güneş saatini kullanıyorlarmış. Ha, öğretmenim, ben de çok merak ediyordun. Eskiden insanlar zamanı nasıl biliyorlar acaba diyordun. Evet Dorukcuğum, eskiden insanlar zamanını aynı Ali Kuşçu gibi birçok bilim adamı vardı. Onlar sayesinde birçok şekilde biliyorlardı. Güneş saatlerini kullanıyorlardı eskiden. Ali Kuşçu da güneş saatlerini bulan kişidir, kişiymiş değil mi çocuklar?
Çok teşekkürler öğretmenim. Rica ederim Doruk'cum. Ali Kuşçu'nun kim olduğunu artık sen de öğrenmiş oldun. Evet öğretmenim. Sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim. Rica ederim Doruk'cum. Peki Doruk'cum, şimdi ben de sana bir soru sorayım. Hazır mısın? Hazırım öğretmenim. Haydi sorun da kalın. İslam'ın şartı kaçtır? Ve bizlere say bakalım Doruk'cum. Bu çok kolaymış öğretmenim. Ben bunu biliyorum ki. Hadi söyle bakalım. İslam'ın şartı beştir öğretmenim. Söyle bakalım nelermiş? Bir, kelime-i şehadet getirmek. İki, söyle bakalım neydi? Namaz kılmak. Üç, oruç tutmak. Dört neydi Doruk'cum? Zekat vermek. Peki beş neydi? Hacca gitmek öğretmenim. Aferin sana Doruk'cum. Hepsini doğru bildin. Bu çok kolay bir soruydu ki öğretmenim. Tabii ki de adını dilerim. Bunu bütün çocuklar bilir. Gerçekten de kolay mı oldu Doruk'cum? Tabii ki de kolaydı öğretmenim. Aferin sana Doruk'cum. Tebrik ederim. Evet çocuklar, bugün de programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.